Hiç yakışıyor mu sana Derya? En başarılı öğrencilerimizdensin. Şurada mezun olmana 2 ay kaldı. Nasıl böyle bir hata yaparsın? Annen en değerli eğitimcilerimizden. Peki ona nasıl açıklayacaksın bu durumu? Hiç düşünmüyor musun aileni, geleceğini?
Ne yapayım hocam? O da üstüme gelmeseydi, hak etti.
Derya normalde böyle bir şey asla yapmaz. Çok pişman.
Ben de öyle düşündüm ama Derya'nın da hiç pişman hali yok gördüğüm kadarıyla.
Özür dilesin hocadan.
Sizden özür dilerim hocam ama ondan dilemem.
Canan nüfuzlu bir ailenin kızı, Haldun Şentürk'ün kızı. Adam bizzat beni aradı. Bu meseleyi halletmemi istedi. Ama ben sana kefil oldum. Annen kıymetli, hatırlı biri nazarımızda. O yüzden bu sefere mahsus sana disiplin cezası vermeyeceğim. Ancak tekrarı olursa gerekeni yaparım.
O bana bulaşmazsa ben de dikkat ederim.
Merak etmeyin hocam. Derya bir daha asla böyle bir şey yapmayacak. Derya bir çıksana. Çık.
Ne oldu Dönüş?
Hocam sizden bir şey rica edebilir miyim?
Evet.
Biliyorsunuz babam çok yakın zamanda kalp krizi geçirdi. Annem de bu durumdan çok etkilendi. Eğer bu Derya'nın durumu onların kulağına giderse hem annem hem babam çok üzülür.
Bu tür hadiselerin velilerden saklanmasını doğru bulmuyorum. Ama özel bir durumunuz var. O yüzden aramızda kalacak. Fakat sen de kardeşine mukayyet olacaksın. Bir daha hatası olursa seni de sorumlu tutarım.
Tamam hocam. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Çok teşekkür ederiz.
Peki kızım, çıkabilirsin.
Niye çıkardın beni? Ne konuştunuz?
Sus, yürü. Konuştum işte hocayla, ne yapayım? Anneme söylemeyin dedim. E'si söylemeyecek.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen dünyanın en güzel kardeşisin.
Derya, bana bak. En ufak şeyde seninle birlikte ben de yanarım, disipline yollarlar beni. Öyle olursa da beni kaybedersin.
Ben seni kaybeder miyim? Canım kardeşim benim.
Sen dua et. Okuldan bir ispiyonlamasın anneme. Vallahi annem duyarsa ikimiz de yanarız.
Ay Dönüş, nereden duyacak? Yürü.
Frankenstein için Mehtap, Mevlüt eşleşti. Aşk ve gurur için. Aşk ve gurur için kimler gönüllü? Okuyan var mı aranızda? Dönüş, sen okumadın mı? Sınavda örnek vermişsin romandan.
Okudum tabii ki öğretmenim.
E neden sesin çıkmıyor? Yazıyorum seni.
Evet. Dönüşle kim eşleşecek? Boşta kalan kimler? Bir göreyim onları.
Hocam, Serdar Aşk ve Gurur'u 3 kere okudu.
Hocam ama...
Güzel. 3 kere okuduysan dönüşle hakkını verirsiniz artık. Seni yazıyorum.
Hocam, ben aynı zamanda basketbol takımındayım. Yani sınavlar da çok yaklaştı. Vaktim olacağını sanmıyorum.
Birinden feragat edeceksin oğlum. Sınavda basket sormayacaklarına göre seni yazıyorum. Teneffüsten sonra devam ederiz. İyi günler arkadaşlar.
Dilek. Bir bakar mısın?
Sen geç, ben geliyorum. Ne oldu Serdar?
Seninle grupları değişsek. Ben sizin gruba geçsem, sen de dönüşle eşleşsen. Hadi ya, yap şu iyiliği bana.
Yapamam vallahi Serdar, hiç kusura bakma. Emma'ya çalışacağım ben. Hadi bay bay.
Serdar ne oluyor? Birlikte çalışmak zorunda değiliz. Ben konuşurum öğretmenle.
İyi olur aslında.
Serdar ne oluyor? Sen daha dün penceremin önünde şarkı söylemiyor muydun?
Senin için söylemiyordum. Somer abiye vokal lazımdı.
Vokal lazımdı, öyle mi?
Öyle.
İyi, peki.
Peki.
Dönüş.
Hah.
Gel şu köşeden çekirdek alalım.
Derya ne çekirdeği ya? Hem okulda çekirdek çitlemek yasak.
Ya okulda işitemeyeceğiz Dönüş, hadi.
En önemli şey bu yani, anladın mı? Müdafaa.
Hakan. Motorun yeni mi? Çok güzelmiş.
Abi.
Hoş geldiniz. Buyurun. Benimle iddiaya girilmeyeceğini herkes öğrenecek.
Aa, iddiada mı kazandın gerçekten?
Nasıl? Güzel mi?
Ay çok güzel, bayıldım. Süpermiş.
Hadi siz antrenmana, ben geleceğim.
Biz de kaçalım artık Hakan, derse gidelim. Hadi bay bay.
İyi dersler.
Canım ne haber?
Hop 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 hop. Ne oluyor canım benim?
Nasıl ne oluyor ya?
Ben de onu diyorum işte, ne oluyor? Sarılma falan.
Siz neye bakıyorsunuz? Film mi dönüyor burada?
Evet. Ama dekoderimiz olmadığı için görüntü kalitesi bayağı kötü.
Derya, sataşma şuna.
Özlemişim laf sokmalarını ha.
Ne demezsin.
Yalnız akşam ne ıslattınız bizi. Bir çorba ısmarla da hasta olmayayım ha.
Sen olsan da dert etme. Çorba yapacak biri var nasıl olsa.
Ya sen meseleyi yanlış anladın. Ben sana anlatayım meseleyi bak gel. Asıl mesele şu. Yani dün akşam o ıslanmadan sonra şunu dedim ben yani.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.